Koronavirüsle mücadele kapsamında düğün salonları Mart ayında geçici süreyle faaliyetlerini durdurmuştu. Bununla birlikte pek çok çift de özel günlerini ya iptal etti ya da erteledi. Normalleşme süreciyle birlikte düğün salonları belirli kurallar çerçevesinde kapılarını açtı. Kuyumculardan da sahte altın uyarısı geldi.
Son zamanlarda altın fiyatlarının yükselmesiyle piyasadaki sahte altına dikkat çeken uzmanlar vatandaşların mağdur olmaması için gerekli noktaları anlattı.
Normalleşme takvimine giren Türkiye'de bir Temmuz itibariyle düğün salonları faaliyete başladı. Bu tarih itibariyle Bolu'da ve yurt genelinde birçok çift dünya evine girecek. Çiftlerin en mutlu günlerinde yanlarında olan ve takı merasiminde altın takacak kişileri ve yatırımcıları uzmanlar uyardı. Bolu'da faaliyet gösteren kuyumculuk, saat ve hediyelik eşya firması mağazalar koordinatörü Hakan Doğan, vatandaşları tanıdıkları, güvendikleri kuyumcudan alışveriş yapmaları konusunda uyardı.
Ee, öncelikle e, vatandaşlarımızdan, e, mağazalarımızdan e, biz e, kuyumcular olarak kendi sağlığımız ve onların sağlığı açısından gerekli önlemleri aldığımızı, e, onlara sağlıklı bir ortamda Sağlık Bakanlığımızın yaptığı uyarılara dikkat ederek e, hizmet sunmaya e, başladığımızı belirtmek isterim. Dediğiniz gibi bir Temmuz itibariyle e, işte nikah ve e, düğün işlemleri de başladı. E, bununla ilgili takı ve hediye amaçlı mağazalarımıza ziyaretler de gerçekleşiyor. Dediğiniz gibi piyasada sahte altın ya da ayarı düşük altın e, sorunları yaşanılıyor. Bununla ilgili tam net bir cezai müeyyidenin olmayışı, e, bu alandaki hukuki e, bir boşluk e, maalesef e, bu suç e, gruplarını e, buraya yönlendiriyor. E, kesinlikle bildikleri, güvendikleri, e, düzenli alışveriş yaptıkları kuyumcularından vazgeçmesinler.
Hakan Doğan, altın fiyatlarının yükselmesiyle birlikte piyasada sahte ve ayarı düşük altın ile karşılaşılabileceğine de dikkat çekti.
Dediğim gibi bildikleri, güvendikleri ve her zaman devam ettikleri işte tırnak içerisinde mahalle kuyumcularına ya da kendi kuyumcularına alışveriş yapmaya devam ederlerse en nihayetinde böyle bir sorunla karşılaşmazlar.
Doğan, tüm dünyayı ve ülkemizi etkisi altına alan koronavirüs salgını sebebiyle altın fiyatlarında dalgalanmalar yaşandığını da belirtti.
Bolu'da bizim derneğimiz var. Derneğimiz bize düzenli olarak fiyatları takip edip bilgilendirmede bulunuyor ve fiyat listeleri Bolu'da yayınlıyor. Bizler de bunlara uygun satışlarda bulunuyoruz. En son üç yüz seksen lira gibi yirmi iki ayarın satış fiyatı, gram satış fiyatı. İşte altı yüz altmış beş lira civarında falan çeyrek altın yanlış hatırlamıyorsam. Altın yüksek seyrediyor.
Siz de takdir edersiniz ki tüm dünyada gerçekleşen şu anda bir salgın hastalığı, pandemi süreci ve bunların çok büyük ekonomik yükü var hükümetler ve devlet üzerinde, piyasalar üzerinde. Altın da bu bütün bu olumsuzluklardan e, güvenli e, liman dedikleri, güvenli yatırım aracı dedikleri altın e, belirsizliklerden, işte salgın hastalıklar, savaşlar, ekonomik e, sıkıntılarda hep prim yapan tarihe baktığımızda ve fiyatlarını yukarıya taşıyan bir yatırım aracı. Dolayısıyla da altın gerçekten yüksek seyrediyor.
Kuyumcu Salih Burak Özkan pandemi kaynaklı sıkıntılar yaşandığını ifade etti.
Bu pandemi sürecinde tabii iki üç ay bayağı sıkıntılar yaşadık. İnşallah bugünden itibaren, bu hafta sonundan itibaren düğünler başlıyor. Ee, İnşallah sezon iyi geçer. Tabii bu sene belli sıkıntılar olacak. Tabii fiyatlar da yükseliyor. altı ay önce altın gram üç yüz civarındaydı. Şu anda üç yüz doksan beş civarında. Fiyatlar da yükseliyor. Tabii insanlar eskisi gibi fazla altın alamıyor. Biraz daha sınırlı seviyede altınlarını alıyorlar.
Özkan, altın alacaklara mağduriyet yaşamamaları konusunda da uyarıda bulundu.
Bulundukları yerde güvenilir kuyumculardan zaten müşterilerimiz tercih ediyorlardır. Kartlarını alabilirler. Bir de külçe altınlarda sertifikalı olanlar var. Sertifikalı olanları tercih edebilirler. Biz elimizden geldiği kadar Bolu'ya giren altınların çoğunu denetliyoruz. Ama tabii müşterinin bozdurduğu altınlar var. Onlarda bazen sıkıntı yaşıyoruz.
Özkan son olarak altındaki yükseliş ile ilgili bilgiler verdi.
Piyasa bu pandemi bu şekilde sürmeye devam ederse gözü altını yukarıda, yukarıya yönlü tahmin ediyoruz. Ama pandemi düzelirse, normale dönerse her şey, tabii biraz daha fiyat esneme yapabilir.